Arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Gaziantep'ten Antalya bir yolculuğumuz olacak. İnşallah güzel bir yolculuk olur. Sizler için de güzel bir video olur. O zaman ne diyoruz? Videoya başlayalım. Video başlamadan önce şöyle küçük bir hatırlatma yapayım size. Kanalıma abone olmayı, eğer abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu alt taraflardan görüyorsunuzdur, biliyorsunuzdur. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Baklavalar şehrinden <laughs> hepinize selamlar. Gaziantep. Gaziantep güzel bir şehirdir.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Küçükken
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
ben Adıyaman doğumluyum.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Bir dakika, şunları bindirim geliyorum. Hadi piş, piş, piş. Koş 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 koş, çabuk çabuk. Otobüs kalkıyor. Koş koş koş. Aferin.
Rota oluşturuldu.
Küçükken yani ben Adıyaman'da doğmuşum. Bir sene falan Adıyaman'da kalmışız. İş nedeniyle, babamın işi nedeniyle Gaziantep'e gelmişiz. Gaziantep değil bu arada. Antep. Giyiyorum benim rafım. Bir 4,5-5 sene bir Antep'te bir yaşamımız oldu. Küçükken. Tabii ben hatırlıyorum Antep'teki yaşamımızı. Yine de o kadar çok hatırlamasam da yani aklımda bayağı güzel bir anılar var yani. Zaten çocuktuk zaten, hep güzel anı olacak. Silecekleri açalım bu sefer. Yolculuğumuz Antalya'ya doğru. Antalya'da yeni şehir aldım. Oraya gidelim. Yeni şehrimize. Yeni şehri satın aldık. Ya kardeşim biletler pahalı. Binme lan, binme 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 binme. Vallahi indiririm seni aşağı ha. Bir şey bak ya. Kardeşim sen bu bileti almadan önce internetten ya da burada gelip yazıhanede Işık Turizm'den sormuyor musun ya? Sormuyor musun? Ya bu biletler pahalıydı. Gideyim bir başka bir turizme sorayım, seyahate sorayım da belki orada ucuzdur diye. Şerefsiz köpek. Otobüse binince mi aklına geliyor? Bak. Bak daima bu otobüs gerçekten çok rahat diyor. İşte nankörsünüz, nankör, nankör. Şu dayım kadar olamadınız ha. Evet gençler, şurası da Antep Havalimanı. <laughs> Anasını satayım. Otobüs mü oynuyoruz, şehir turu mu yapıyoruz? Gerizekalı, zaten şehir turu yapıyoruz. Kafayı yedim gençler, kusura bakmayın. Neden internet bağlantısı yok? Aç hepimiz kullanalım. Pezevenk. Laf sokmasını biliyorsun.
Vallahi yağmura denk geldik ya. Şöyle soldan akalım. Antalya'ya gidelim. Tatil şehrine. Ülkemizin en çok turist çeken yerine gidelim. Sahillere akalım. Bakalım HGS bu tarafta varmış. O zaman şuradan geçelim. Neyse şu daimin arkasına yanaşalım. 67 milyon kesersin. Oğlum HGS'ye girdik, yağmur da kesildi lan. Oğlum parasıyla <laughs> resmen parasıyla yağmuru kestik lan. Evet, Antep'ten çıktık. Hadi bakalım. Kaç kilo? 500 metre yolumuz var. Su bile dağıtmayacak mısınız? Vallahi ben sizden bıktım ya. Vallahi bıktım. Mehmet git şunları su mu dağıt getir çabuk. Benim sinirimi bozma. Mehmet de çok suskun bir çocuk ya. Hiç ağzını açmıyor, hiç konuşmuyor benimle. Ulan ben senin yanıma süs köpeği diye mi aldım? Pezevenk. Yaptığın tek iş bağaj açıp kapının önünde beklemek, servis yapmak. Sen konuşur ya, ne bileyim sigara migara ikram eder. Ha gene dolacağın işlerimize denk geldik. Dayı. Yine pikniği al ya. Hadi bakayım. Antalya'ya da gitmedim daha önce. Ama gitmeyi istiyorum. Ama sadece istiyorum. <laughs> Param olsaydı şu anda giderdim ha, yemin ederim. Bak zaten hava yaz. Sıcak. Akardık sahillere. Oh baba, gecemiz gündüzümüz bir olurdu vallahi. Şimdi yalnız gidilmez. Arkadaş desen öyle samimi bir arkadaşım da yok. Musahibe desen yengeniz yani. Oo, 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 emmoğlu ne yapıyorsun emmoğlu ya? Aynen yok mu senin? Pezevenk oğlu pezevenk. Her neyse, nerede kalmıştı? Zaten o da Kocaeli'de. Ne bileyim aga. Fukaranın yüzü güler mi be? Fukaranın yüzü güler mi be? Gülmez aga, gülmez.
Sıkıntı, mutsuzluk, dert hepsi bize dededen miras. Tabii. Nesilden nesile aktarıyoruz işte. İnşallah benim doğacak çocuklarım her gün mutlu olurlar. Bir gün bile hayatlarında bir pişmanlık duygusu, bir mutsuzluk, efendime söyleyeyim, İşlerinde böyle yapamadığına dair bir endişe, gelecek kaygısı, işte kursağındaki kalmış bazı şeyler, hiçbir şey olmasın ya. Yemin ederim. Şimdi bazılarınız diyecektir ki eminimdir. Ya öyle olmaz, hayatına söyleyecek. Ya varsın hayatı öğrenmez. Yemin ederim öğrenmez. Yani şu an 18 yaşındayım. 19'a gireceğim bir ay sonra. Sus lan öyle. Geber oğlum geber. Geber. Yemin ederim geberin. Geberin ilk toprağınıza benden. Yemin ederim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Öğrenmesin ya vallahi.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Ya öğrenenler de var, ne oldu? Yani öğrenince mutlu mu oluyorsun?
Afiyet olsun. Sağa dönün.
Yok. Ya biz de az buçuk öğrendik yani ucundan falan. Ne oldu, biz mutlu mu olduk? Yok. Aslında hayatı öğrenince daha da insan mutsuz oluyor. Öyle bir serüvenin içindeyiz aslında. Ya ama yalnızlık bana koymuyor artık. Çünkü ben yalnız kalmaya alışmışım yıllarca. Ama yalnızlık da iyi bir şey değil. İnsanın sevdiği olacak, sevdikleri olacak. Zaten insan bunun için yok mu? Sevmek ve sevilmek için. Kamyoncu dayı, hadi dayım be. Seni bekliyoruz 2 saat. Tın tın ilerliyorsun.
Varış noktasına ulaştınız.
Lan yok oldu lan birden bu. Varış noktasına ulaştık da bacım hani Tokar nerede? İlk defa geliyoruz Antalya'ya. Antalya'da da bizim bir arkadaş var. Her yerden bir arkadaş var ama sadece var işte. Nerede lan bu? Ha düz gidiyor. Pardon, levhaya da bakmadım. Dön dayı, dön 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 dön, hop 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 yavaş. Antalya'ya geldik.
Hop. Hop. Şöyle bir anons da verelim şunlara. Yolculuk bitti diye.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Buradan mı dönüyoruz?
Esenlikler dileriz.
Demek Antalya otogarı da böyle bir şeymiş. Yani gerçeğini anımsattıklarına göre.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet, yolculuğumuzun seyahatimiz bu kadardı.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Hadi bakayım. Gidin tatilinizi yapın. Evet arkadaşlar, videomuz da buraya kadardı.
Esenlikler dileriz.
Videomu buraya kadar izlediğiniz için ilk öncelikle teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi video beğenmeyi ve like atmayı, zaten beğenmek ve like atmak aynı şey, kafam karıştı. <laughs> Özür dilerim. Kanalıma abone olmayı ve yorumlarda bu videonun nasıl olduğunu, gidişatından iyi ya da kötü bahsedebilirsiniz. Kendinize kendiniz gibi iyi bakın. Görüşürüz, sağlıcakla.